Başladım. Tamam. Şimdi benim annem için koca çok önemlidir tamam mı? Seçeceğin koca bize şeyler derler mesela bir kız yerini bulamıyorsa ölsün gebersin derler tamam mı? Gideceğin yer çok önemli. Benim annem için de para çok önemlidir. Yani bir kocanın parası olsun mesela sana küfür etse itifat gibi gelir. Bir gün oturdu bana böyle yaptı. Ya sen mi? Kızım bak. Esra'nın programına bir çocuk var. <laughs> hem Almanya'dan emeklisi var. Hem Türkiye'den emeklisi var. Anne dedim bu çocuk mu? 50 yaşını adı? <laughs> Anne dedim sen bunu kimin için beğendin? <laughs> kızım yaşa bakmayacaksın. <laughs> Kocanın suratına bakmayacaksın kızım. Kocanın suratına at. Cebine bakacaksın ne kadar veriyor sana. <laughs> Öyle evlenirsin. Kiraya çıkarsın. <laughs> Ev sahibi cadır kapıya vurur. Tik tik tik. Para ver. Ne diyeceksin ana? E beyefendi ben kiranı ödeyemedim ama kocamı seviyorum. Böyle <laughs> bir şey yok kuzu. Ulan yalandır yavrum. Tek gerçek paradır kuzu. Bak o koca sana cünde 100 milyon versin. Çufur etsin sana itibacı bir can. Versin ha çufur etme. Sen çaldın ha. Parasını veriyorsun. Böyle bir şey yok yavrum. Bak Cidersin bak ben gece yatıyorum. aklımı hep seceliyorsun. Sen o <laughs> <laughs> bekarlığın bana dert oldu. Seni bir yere vereceğim. Gece yatıyorum çabuk seceli bana. Çizimin evine süt olacak. <laughs> Yanına pirinç olacak bir süt edecek. Ya bunları düşünemem. Ben rahat uyum Ali. Ben zaten zor geçiniyorum. Ben sana yardım edeyim mi? <laughs> sen ki yere gideceksin. Sen <laughs> bana yardım <laughs> Kızım bak aşk nereyedir biliyor musun? Aşk mezaradır kızım. <laughs> aşk canlı değil. Aşk yaşamaz. İnsan yaşa yavrum. İnsan neyle yaşa? <laughs> Yemekle yaşar. Yemek. <laughs> <laughs> Bu pilavın yanında fasulye olmadı mı ne oluyor? Yiyemeyiz hoşuna gitmeyi. Göğsüz <laughs> pilav yedim mi? Yiyemezsin, şey yiyemedim kalırım. E yoğun neyle alınacak? Parayla alınacak. Bunlar hepsi maddi durum <gülüyor> yavrum. <gülüyor> Adamın içi yerden emeklisi var. Babanın nesi var? Bir çenesi var baba. babanın. Yıllardır babanın çenesini dinliyorum. Para da yok. Ortaya para da yok yavrum. İyi düşün çocuğum. İyi düşün bak kivantun hep parası var hep tipi var. Ama Kıvanç sağa bakmaz. Şimdi eğri er eğri doğruya doğru çizim. Sen çok güzel bir şey değil mi? Oraya çok yakışık kızına bakmayacaksın. Parasına bakacaksın. Böyle mağazanın önünden geçiyorsun elbiseye böyle hayvan gibi bakamazsın. <laughs> alamazsın çünkü Cebinde para var. Alacaksın 1 kilo domates. <laughs> Elbise alamazsın. Bu da zordur yavrum. <laughs> ben çoye bütün erkekler üstüme kirliyim. <laughs> herkes peşimdeydi. Herkes ama babanın bir tipi vardı. O da zaten beş kuruş sürmedi. <laughs> beş yüz sonra babana at çöpü. Ama ne etse aldım bir çare. Çeri de atamazsın. Ettim ondan uç çocuk. <laughs> Zeytini sayarak yedim. <laughs> Sana hamileyim yavrum. Aldık bir çuda zeytin. <laughs> Aylarca onu yiyeceksin. <laughs> Allah belamı versin. 5 tane yiyordum, beş tane ayırıyordum yani. <laughs> Ama şimdi zeytinleri böyle çikolata gibi atıyorum. <laughs> yavrum para çok önemlidir şunu. Bak öyle uzulursun böyle seviyorum. Aşıkım. Bula yok çocuğum. Bula yalan yalandır yavrum. Her <laughs> şey paradır kızım. Zaten seni kolay kolay kimse almayacak bu seneyle. <laughs> ben seni doğru gel Sen şunu biliyorum. <laughs> <laughs> bu kadar konuşmak olmaz. <laughs> Benim annem e, hayatım yani okul hayatım boyunca hiç toplantılarıma gelmedi. Hiçbir zaman. Bir kere geldi. O yüzden gelmedi zaten bir daha. İlk okul 5'e gidiyorum. Ben hep çok konuşan bir kızdım. Yani hiçbir zaman sessiz sakin bir kız olmadım ben. Beni fıkratıp Fıtratım bu. <laughs> Fıtratım bu diyormuşum. Şimdi annem gelmiş, hoca ona demiş ki Yasemin çok konuşuyor demiş. Yani ne derste susuyor, ne teneffüste susuyor. Ben Yasemin yüzünden ders anlatamıyorum demiş. Annem eve geldi, dertli dertli babama böyle yaptı. İfa, ben katil olacağım. Bu kızın boğazını keseceğim. Bu eve susmaz, okula susmaz. Sokağa bu nereye susacağım? Ben korkuyorum bu ana karnına da konuşuyor. <gülüyor> <gülüyor> ben buna neye yazıyorum ya? Bu kadar. <laughs> Hmm, tapi d u